Ağzını kapat, sinek girecek.
Hı.
Uvitom, işten izin aldım. Hadi gel. Ultrasonla gidip çocuğumuzun cinsiyetini öğrenelim.
Seva biz o işi Ceva'yla hallettik ya.
Nasıl ya?
Ya Cevagiller şimdi kahvede bir tarafa böyle bıçak gizlerler, bir tarafa da makas gizlerler hacı, tamam mı?
Ee?
Makasa gidip şimdi böyle tın diye oturunca kız çocuğun oluyormuş. Ama bıçağa oturunca da böyle işte erkek çocuğun oluyormuş hacı. <laughs>
Ay çok heyecanlandım. Sen hangisine oturdun?
Ben gittim çay kaşığına oturdum hacı ya. <laughs>
Gerizekalı, gerizekalı.
Bebeğin cinsiyeti belli değil yani.
Ya gerizekalısın ya.
Allah Allah tamam Allah domuşuk bitti mi? İçeriğinizi bozmayın benim yanımda ha. Yetersizle işim var benim. Yeter. Adam ayıklayacağız.
Hayır düzenbaz. Allah Allah. Uvitom benimle gelmezse ikinizi birden ultrasona sokarım. Oradan da hop komaya. Burası özgür bir ülke. Sen seç.
Ya Seva ne zorluyorsun ya Allah Allah. Bebeğin cinsiyeti belli olur hacı. Kavun doğuracak değilsin ya. Ama Cevo ile olan işimizin akıbetini ultrasonla göremek.
Bence sen akşam eve gelirken çelik yelek giy. Gerizekalı.
Hacı, ya akşamları şimdi soğuk oluyor ya, o yüzden çelik yelek giy falan dedi ya. Hani bu çelik yeleğin mesela hani böyle şeylisi olsa, külotlu çelik şeyi olsa, onu çıtırtlasan falan daha sıcaktır. Ondan da alırım ben mesela.
Yetersiz yeter tamam. Konsantre ol oğlum. Korhan denen bacağı sımsıkı tutmamız lazım. Plan yok, açıklıyorum. Anam babam usulü yapacağız.
Taksi. Tak. Doluymuş ya.
Selamünaleyküm. Otur lan.
Ne oluyor ya? Arkadaşım ne oluyor sokağın ortasında? Cevahir ne tıraşı bu ya?
Son tıraş bu. Bir meselenin köküne inip arkadaşa bakacağım.
Ceva, keşke buna var ya böyle kaynar suyu falan tepesinden aşağı dökseydik ha. Haşlanırdı Hacivat, daha korkunçlu olurdu.
Sus lan. Seni de boy tıraş ederim şimdi ha. Şimdi korsan. Oğlum bak. Tarifelerimiz şu şekil. Eğer Zeynep'in peşini bırakırsan saç ve sakalla hallederiz. Yok bırakmazsan. Saç, sakal, kafa, kol, bacak, kıkırdak girerim. Para da almam, hastane masrafını ödesen kafi. Kızın peşini bırakacağım mı lan ha? Keseyim mi lan ha? Keseyim mi?
Kes lan. Kes lan. Bırakmıyorum lan kızın peşini. Kessene oğlum. Lan kessene lan. Kes al kafayı. Yoksa suratının ortasına gömerim ha. Kes. Kes. Kessene oğlum.
Anam Ceva, adam kudurdu ya, baksana kuduz. Ağzı burnu köpük içinde kaldı.
Bırak lan elimi psikopat!
Bırakmıyorum lan. Kes. Hadi kes. Alayınızı tıraştan geçiririm ha. Kessene.
Aman, yetersiz. Kaçı kaçıver. Herifte berber kültürü yok.
Adamı gördün mü ya? Adamı gördün mü hacı? Böyle köpürtü köpürtü köpükler saçtı. Kudurdu kuduz oldu ya. Köpükler saçtı böyle ya.
Oğlum Ulvi, köpüğü biz sürdük adama ya. Köpürtme beni. Allah! Adam böyle psikolojik hareketler yaptı sokağın ortasında ya.
Ha.
Bas bas bağırdı, cız cız çığırdı. Hayır anlamıyorum ki arkadaş. Gırtlağına ustura dayadım. Hiç korkmadı saygısız asılsız ya.
Bak bak bak, görüyor musun lala bak. <laughs> Acemi kasaba koyun emanet etmişler, tutmuş sürüye katmış. Alo, şş. Bu psikopatlığı benim atalarım icat etti oğlum. Ben de gidip şimdi o küçük Orhan'a işin inceliklerini öğreteceğim. Ben telefon açtığım zaman söylediğim yere gelin.
Ceva. Ya bu adam çok korkunçtu ya. Kabus vallahi billahi bak. Benim rüyama girerse sen de girer misin her türlü hacı?
Ulvi, keşke sen benim rüyam olsan da sarsılarak uyansan. Gerizekalı.
Kara Murat'ım. Kara Murat'ım. Ne oldu gözlerine mil çekeyim mi? He? Tırstın mı lan? Ye.
Şişt, ne oluyor lan burada? Hay senin iş bitirici yanın bitsin he mi? Bu muydu lan bulduğun kesin çözüm? Şu adamı kesin çözün lan hadi.
Ne var oğlum? Bundan iyisi İngiliz atı seyisi. <laughs> Adam kaçırmaya tövbe ettiydim ama bu adam değil be. Şş, babak la, babak! Küçük organ. Babak oğlum, Zeynep'ten ayrıl. Eğer ayrılmazsan seni sıcak mangala oturturum. Mangal yapmaktan da hiç anlamam. Hep yakarım etleri bilesin. <laughs>
Hacı bana bırakın. Onun gözlerine ben mil çekeceğim. <laughs>
Lan! Ulvi var ya şişe dizerim seni ha! Yanlışlıkla kadınlar tuvaletine girince itfaiyeyi arayan Ulvi. Bırak şunu.
Aa, yeter lan! Yeter lan! Yakacaksanız yakın lan! Yakın lan! Yoksa ben yakarım ha! Yakıyorum lan kendimi! Yakıyorum lan kendimi! Yakarım lan! Ha? Zeynep benim oğlum! Bırakmam lan sizi!
Ne oldu ha? Lavantalar saçıyordun. Ne oldu? Koyu kokarca tırstın.
Yakarım lan! Bırakın lan beni! Zeynep benim oğlum! Bırakın lan! Yakarım bırakın lan! Zeynep benim oğlum! Yakarım kendimi! Bırakın lan! Bırak! Zeynep benim oğlum! Bırakmayacağım lan Zeynep'i! Yakın lan beni! Yakın lan!
Gir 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 kapa kapa kapa.
Bu ne lan? Ben böyle ateşli adam görmedim ya.
Asıl Zeynep kendini yakıyor. Lan bu herif lan ateş topu. Koyu ebeveyn görüyor musun? Bebeğimiz tekmeliyor.
Kaçma.
Herif manyak çıktı. Yine baktım. Yine baktım. Sen ne yaptın ya? Bu Korhan dediğin adam Korhan değil. Korsan. Az kalsın yakıyordu gemileri.
Çocuklaştırma işi Cevahir.
Ya bak Zeynep'ciğim, bu sefalete inanmamakta haklısın elbette ama bak ben bu 1000 doları gözlüklerimle kendim gördüm ya. Ya adamın ruhuna sanki kamyon çarpmış.
Ya öyle bağırmalar, ne bileyim ben sana, böyle zorlamalara karşı direnmeler falan bildiğin gibi değil ya. Vallahi biz el birliğiyle Korhan'ı alıp hastaneye yatırıp bağlayalım diyoruz.
Tabii her zamanki gibi saldırdığınız çocuğun üstüne. O da kendini koruyunca deli oldu değil mi?
Ya bak ya kendini öyle bir korudu ki adam. Vallahi ben korktum.
Ya Pamuk Prensesim, eğer Korhan masal olsa ne olurdu biliyor musun? Zehirli elma olurdu. Ya da ayı yogi olurdu.
Ay benim masallara karnım tok Cevahir. Hadi uğraştırmayın beni. Çıkın dışarı. Hadi çıkın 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 çıkın.
Bir dakika.
Hadi çıkın.
Ya bir şey söyle. Ya ama bak adam Allah.
Uğraşamam sizinle hadi.